Bugün S yedi bin iki yüz P L C'lerle ilgili teknik bilgiler vereceğiz. Öncelikle S yedi bin iki yüz ailesi kimdir, nedir, hangi özelliklere sahiptir onlarla ilgili bir bilgi vereceğiz. Ee, öncelikle bunları sunum üzerinden anlatacağım. Arkasından da gerçek bir P L C üzerinden bu anlattıklarımızı göstereceğiz. Şimdi karşımızda bir tane S yedi bin iki yüz ailesine ait bir P L C var. Bu P L C'nin genel olarak hangi bölgesi niçin kullanılır, ee, bu bölgenin isimleri nelerdir, bunları bir inceleyelim. Sol üst köşede bizim üç konnektörümüz var. Bir numarayla gösterilen yerde. Buradan besleme bağlantısını yapıyoruz. Ee, şu alan, şu alan dijital girişlerin bulunduğu yer. Şu alan analog girişlerin bulunduğu yer. Şu kapağın hemen altında iki numarayla gösterilen yer bellek kart yuvası. Bu kapağı açtığımız zaman bu karşımıza çıkacak. Dediğim gibi biraz sonra videoda bunu göstereceğim. Ee, buraya bir tane hafıza kartı yerleştirip P L C'mizin hafızasını arttırabiliriz veya P L C resetleme için kullanabiliriz. Bu üst tarafta kapaklar var arkadaşlar. Bu kapaklar istenildiği zaman sökülüp istenildiği zaman takılabiliyor. Yan tarafta genişleme modüllerini eklemek için kullandığımız bir kapak var, bir konnektör var. Aynı konnektörden şu üst bölgede de var. Şu üst bölgeyi söktüğümüz zaman, şu bakın çerçeve şeklinde görünüyor. Söktüğümüz zaman bir sinyal board yerleştirebiliyoruz. Şuralarda minik minik ledler var. Bakın dört numarayla da gösterilmiş. Buradaki minik ledler durum ledlerini gösteriyorlar. Bir önceki videomuzda da hatırlıyorsanız durum ledlerinden bahsetmiştik. Input'ta herhangi bir sinyal olduğu zaman buradaki durum ledi yanar. Veya output'ta, örneğin birinci output'ta bir çıkış olduğu zaman, aktif bir çıkış olduğu zaman buradaki led yine yanar. Şurada ise P L C'nin bilgisayarla veya diğer cihazlarla haberleşmesini sağlayan bir Profinet konnektörü yer almakta. Biraz sonra bunları inceleyeceğiz dediğim gibi. Şimdi S yedi bin iki yüz P L C çeşitlerine bakalım. S yedi bin iki yüz P L C'ler adlandırılırken uzun bir isimle adlandırılıyor. C P U on iki on dört A C D C röle veya C P U on iki on iki D C D C D C şeklinde ifade edilebilirler. Örneğin bakın bu resimde görülen bir tane C P U on iki on iki C D C D C D C. Peki bunlar ne anlama geliyor? Kataloglarda biz bunları görüyoruz. Bunları okuduğumuz zaman nasıl yorumlamamız gerekiyor? Bunlardan bahsedelim biraz. Altta da bakın dikkat ettiyseniz S yedi bin iki yüz ailesinin bir katalog tablosu var. Bunları da şimdi tek tek inceleyelim. Öncelikle ilk yazan C P U on iki nokta nokta C yazan yer C P U'nun adı. Bu on iki on bir, on iki on iki, on iki on dört, on iki on beş veya on iki on yedi olabilir. Toplamda beş çeşit C P U tipimiz var. Yan tarafında yazılan ve slashlarla ayrılan harflerin bulunduğu yerlere bakalım. Bunlar önemli.
İlk yazılan yer A C veya D C yazılabilir. Dikkat edin, bakın burada A C, D C böyle söyleniyor veya D C, D C, D C. İlk harflere bakıyoruz şimdi. A C. Eğer ilk harfler A C ise bunun beslemesinin iki yüz yirmi voltlu olduğu anlamına gelir. Eğer D C ise yirmi dört volt D C ile besleyeceğimiz anlamına gelir. Ya iki yüz yirmi volt A C ile besliyoruz biz P L C'mizi ya da yirmi dört volt D C ile besliyoruz. Bunu da şu hemen C P U'nun isminin arkasındaki ilk harf grubundan anlıyoruz. Ortadakiler ise dijital girişlerin tipini ve voltajını gösterir bize. Tüm bin iki yüz ailesinde ortaktır. D C yirmi dört voltta beslenir. Bakın dikkat edin, katalogdaki bütün C P U'ların ortadaki bölümü D C. En son ise çıkışı ifade ederler. Dijital çıkış tipi yirmi dört volt veya röle tipi olduğunu gösterir. Yani en sonda D C yazıyorsa bu bir transistör çıkışlı olduğunu bize anlatır. Bu transistör çıkışında yirmi dört volt olarak alıyoruz. Veya relay yazıyorsa, R L yazıyorsa bunun bir röle çıkışlı olduğunu gösterir. Röle çıkışlı P L C'lerin şöyle bir avantajı var. Siz rölenin ortak ucuna, P L C'nin röle grubunun ortak ucuna ne verirseniz P L C çıkışından da onu alırsınız. Artı beş volt, artı kırk sekiz volt, iki yüz yirmi volt veya, e, eksi beş volt şeklinde çıkışlar alabiliriz. Ama çıkışta D C yazıyorsa kesinlikle bu transistör çıkışlıdır. E, bu yirmi dört volt çıkışımızı alıyoruz. Şimdi yirmi dört volt çıkışların, yani D C çıkışların P L C'lerinde hızlı çıkışları kullanabiliyoruz. Yani P T O, P W M gibi işlemler yapabiliyoruz. Ama röle çıkışlarında P W M, P T O şeklinde işlemleri yapamıyoruz. Buradan anladığımız nokta şu. Bizim hangi tip P L C'ye ihtiyacımız varsa bunu doğru bir şekilde seçmeliyiz. Örneğin biz çıkıştan bir P W M kontrol yapacaksak bizim P L C'mizin kesinlikle D C çıkışlı olması gerekir. Röle çıkış bizim işimize yaramaz. Veya biz iki yüz yirmi volt çıkışları direkt P L C üzerinden kontrol etmek istiyorsak röle çıkışlı P L C'ler bizim işimize yarar. Ya da besleme türüne de dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin bizim panomuzda bu P L C'mizi biz D C olarak beslemek istiyorsak mutlaka besleme geriliminin D C olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Hayır, bizim beslememizi biz alternatif akımla yapacaksak, iki yüz yirmi voltla yapacaksak besleme türünün de A C olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi, e, biraz da şu giriş çıkış tip ve sayısına bakalım. Yani bu C P U'lar arasındaki farklar neler? Sadece besleme ve çıkış, e, tipleri değil, aynı zamanda dijital giriş, dijital çıkış, analog giriş ve analog çıkış sayıları da burada önemli. Örneğin şurada bakın resimde bir tane C P U on iki on iki C D C D C D C P L C görmekteyiz. Şimdi tablomuzdan inceleyelim, kataloğumuzdan inceleyelim. on iki on iki on iki D C D C D C.
yetmiş beş kilobaytlık bir hafızası varmış. sekiz tane dijital girişi, altı tane dijital çıkışı, iki tane de analog girişi var bunun. Yani biz P L C'mizi seçerken kaç tane dijital giriş kullanacağız, kaç tane dijital çıkış kullanacağız ve eğer kullanacaksak kaç tane analog giriş kullanacağız. Buna göre, e, sayılarımızı belirleyip P L C'mizi seçeriz. Biz daha yüksek giriş çıkış sayısına sahip bir P L C istiyorsak diğer C P U tiplerinden seçmemiz gerekiyor. Örneğin C P U on iki on dördün dikkat ettiyseniz bakın üçünde D C D C D C, D C D C röle ve A C D C röle tipinin hepsinde on dört tane dijital giriş, on tane dijital çıkış, iki tane de analog girişi var. Daha büyük kapasiteli P L C'lerimiz de var. Örneğin on iki on beş ve on iki on yediler. Bunlara dikkat ettiysek on dört tane dijital giriş, on tane dijital çıkışları var. iki tane de analog girişleri var. on iki on dörtten farkları kendi üzerlerinde ikişer tane de analog çıkışlarının bulunması. Tabii bunların hepsinin fiyatları da özelliklerine göre, giriş çıkış sayılarına göre değişiyor. Bunlar tekrardan söylüyorum önemli bir mevzu. Çünkü siz prosesinizde kullanacağınız P L C'yi seçerken kaç tane dijital girişe, kaç tane dijital çıkışa, analog girişe ihtiyacınız varsa kaç tane, analog çıkışa ihtiyacınız varsa kaç tane olduğu önemli. Buna göre P L C'nizi seçersiniz ve seçtiğiniz P L C prosese takarsınız. Çünkü sonrasından bu P L C'leri genişletme imkanınız biraz daha meşakkatli. Genişleme imkanları var. Biraz sonra bunları anlatacağız. Ama ilk seçilen P L C'nin uygun olması son derece önemli. P L C'nin üzerindeki durum ledlerinden biraz da bahsedelim. Bakın, demin dijital giriş ve dijital çıkışların üzerindeki durum ledlerinden bahsettik. Şimdi ise çalışma durum ledleri var. Bakın şurada P L C'mizin Run, Stop, Error ve Main tuşları var. Run Stop bölümündeki ışık sürekli sarı yanıyorsa C P U Stop modundadır. Sürekli yeşil yanıyorsa C P U Start modundadır. Yeşil sarı dönüşümünü yazıyorsa bu Startup modundadır. Yani P L C'nin ilk çalıştığı andır. Bu bir süre yeşil sarı dönüşümü yanar. Daha sonra sürekli sarıya veya sürekli yeşile döner. Eğer error ledi sürekli yanıp sönen bir kırmızıysa dahili bir hata olduğunu gösterir. Ya bir donanım hatası vardır ya bir çevrimsel bir hata vardır. İleriki videolarda zaten bu hataları inceleyeceğiz. Eğer sürekli kırmızı varsa ciddi bir donanım hatası vardır. Bu donanım hatasının da nasıl giderileceğini anlatacağız. Main kısmı yani bakım kısmında ise nasıl yanar? C P U'nun run'dan stop'a geçişlerinde bu main yanar. Veya memory reset yaptığımız zaman yani hafıza resetleme işleminde yanar veya enerji verilip kesilmesinde yanar. Bunları da göreceğiz.
Şimdi çok fazla ayrıntıya girmeden S yedi bin iki yüz P L C'lerin temel özelliklerine bakalım. Bu tablo S yedi bin iki yüz P L C'lerin kataloglarından alınmış bir tablodur. Karşılaştırmalı bir tablo. Birkaç tanesinden bahsedeceğim. Örneğin fiziksel boyutları dikkat ettiyseniz hepsinde değişikliklere uğruyor. Bu fiziksel boyutlar neden önemli? Panonuzdaki P L C için ayıracağınız yer açısından bu fiziksel boyutlar önemli. Dikkat ettiyseniz hafızalar en düşük birimli de otuz kilobayt, en yüksek birimde yüz yirmi beş kilobaytlık bir hafıza birimi var. Başka nelere bakabiliriz? Kaç tane dijital giriş ve çıkışı, kaç tane analog giriş çıkışı olduğuna bu tabloda toplu bir şekilde görünüyor. Demin de bunlardan bahsetmiştik. Toplam hafızalarından, sinyal modülü eklenip eklenemeyeceğinden veya ekleniyorsa kaçar tane ekleneceğini buradan görebiliriz. Sinyal modüllerinden kastımız genişleme birimleri. Biraz sonra bundan bahsedeceğiz. Burada birçok katalog bilgisinden bahsediyor. Bu kadar ayrıntıya girip, e, çok fazla boğmak istemiyorum. Ama ihtiyaç oldukça bu kataloglardan açılıp bakılabilir. Şimdi P L C'lerimizin genişleme kapasitesinden biraz bahsedelim. P L C'leri neden genişletme ihtiyacı duyuyoruz? Şimdi P L C'nin giriş çıkış sayısı veya tipi, buradaki tipiden kastımız dijital veya analog. Yetersiz kaldığında bazı birimler ekliyoruz biz. Bunlara da genişleme birimi adı veriyoruz. Ayrıca farklı haberleşme protokolleriyle cihazları bağlantı yapmak için de bu haberleşme birimlerini kullanabiliriz. Şimdi bakalım neler var. Bu P L C'nin kendisi bakın şu şekilde görünüyor. Şurada da P L C'nin kendisi görünüyor. P L C'nin sol tarafına haberleşme modülleri ekleniyor. Bizim P L C'miz orijinalinde Profinet haberleşme protokolüyle haberleşiyor. Yani siz bakın şu bölgeye bir tane Ethernet kablosu yerleştiriyorsunuz. Ama, e, sistemde çok farklı haberleşme protokolü kullanan başka cihazlar olabilir. Bu cihazlarla da biz P L C'mizi haberleştirmek istiyorsak çeşitli haberleşme modülleri eklememiz gerekiyor. Bunlar neler olabilir? Örneğin R S dört yüz seksen beş olabilir, R S iki yüz otuz iki olabilir. Bu tarz noktalarda P L C'mizin hemen sol tarafına haberleşme modüllerini ekleyip gerekli donanım ayarlarını yapıp bu sistemi rahatça kullanabiliriz. P L C'mizin üst tarafına yerleştirilen sinyal boardlar vardır, sinyal kartları vardır. Bakın şu şekilde. Bakın tam şu bölgeye yerleştiriliyor. Bunlar daha çok, e, sayı olarak az olan sinyal boardlarıdır, genişleme birimleridir. Örneğin dört tane dijital giriş veya dört tane dijital çıkış veya bir tane analog giriş, bir tane analog çıkış eklemek istediğiniz zaman bunu kullanabilirsiniz. Bunun en büyük avantajı P L C'nin sağında veya solunda ekstradan yer kaplamamasıdır. Üzerine monte edilebilir. Burada bir kapak var. Biraz sonra uygulamasında da göstereceğiz. O kapağı söküp yerine bu sinyal board'u takabiliriz. Çünkü, e, kimi fabrikalarda sistemler genişletildiği zaman panolarda yer bulunamayabiliyor.
Panolarda yer bulunamadığı zaman P L C'nin sağında veya solunda bu sinyal board üst taraftan eklendiği zaman bu yer problemi, fiziksel yer problemi çözülebiliyor. Sağ tarafına ise sinyal modülleri ekleniyor. Her P L C'de eklenebilecek sinyal modülleri sayısı birbirinden farklı. Hatırlıyorsanız az önce de göstermiştik. Dikkat ettiyseniz on iki on birlerde kesinlikle ekleme yapılamıyor. on iki on ikilerde sinyal modülü iki tane eklenebiliyor. on iki on dörtlerde sekiz, on iki on beşlerde sekiz, on iki on yedilerde de sekiz tane eklenebiliyor. Bakın burada örnek gösterilmiş. Burada bir tane C P U'muz var. Sol tarafına eklenmiş haberleşme modülleri, sağ tarafına da eklenmiş sinyal modülleri mevcut. Haberleşme modüllerinden kısaca bir daha bahsedelim. Bakın sol tarafta görünen şekildeki gibi eklenebiliyor. Nelerden bahsetmiştik? R S iki yüz otuz iki, R S dört yüz seksen beş, I O-Link Master modül tarzında farklı farklı haberleşme protokollerine uygunlaştıracak haberleşme modülleri eklenebiliyor. Genişleme kartları yani sinyal boardlar üzerine eklenecek modülde hatırlıyorsanız fiziksel olarak sağında veya solunda herhangi bir yer tutmuyor. Bakın genişletme ve haberleşme kartları bunlar da eklenebiliyor. Dikkat etseniz beş volttan tutun yirmi dört volta kadar, analog girişten analog çıkışa kadar, R T D yani, e, bir sıcaklık modülü, buna ne eklenebilir? P T yüz, direkt P T yüzün bağlanabileceği bir modül buradan eklenebilir. Bunlarla ilgili herhangi bir genişlemeye ihtiyaç duyduğumuz zaman sinyal boardlarla genişleme yapabiliriz. Şimdi P L C'nin sağ tarafına eklenen genişleme modüllerinde yani sinyal modüllerinden bahsedelim. Hatırlıyorsanız C P U on iki on birlerde hiçbir şekilde ekleyemiyorduk. C P U on iki on ikilerde iki adet, diğer C P U tiplerinde ise sekiz adete kadar eklenebiliyor. Dikkat etseniz sekiz giriş on altı giriş çeşitli olanları var. Çıkış olarak sekiz veya on altı çıkış olanları var. Bunların tabi çıkış modülleri değişiyor. Bakın yirmi dört volt veya röle şeklinde. Bunların ikisinin kompakt yapıda olanları var. Hem giriş hem çıkışı aynı gövdede biriktiren. Aynı zamanda analog giriş çıkış modülleri de mevcut. Artık bizim ihtiyacımız neyse, sistem genişlememiz hangi yönde oluyorsa ona göre bunlardan bir tanesini seçiyoruz. P L C'mize yerleştiriyoruz.
Şimdi az önce anlattıklarımızı bir de gerçek bir P L C üzerinde tekrar edelim. Bizim P L C'miz C P U on iki on iki D C D C D C. Yani beslemede D C bağlantı istiyor. Bütün dijital girişleri D C, hepsinde aynıydı zaten biliyorsunuz. Ve de çıkışlarımızda D C transistör çıkıştı. Öncelikle besleme bağlantısından başlayalım. Bakın aşağıya doğru ok yönünde gösterilen yirmi dört volt D C diye belirtilmiş. L artı ve M yazıyor. Buradan artı yirmi dört eksi yirmi dört volt bağlantısını veriyoruz. Aynı zamanda toprak hattını bağlamayı unutmuyoruz. Bu tarz cihazlar topraksız çalıştırılmaz.
Burada ise dışarıya doğru bakan bir ok var dikkat ettiyseniz. yirmi dört volt yazıyor yine. Bu da C P U'nun kendi içerisindeki güç kaynağı. Buradaki yirmi dört voltu biz inputlar için kullanabiliriz. Burada dijital girişler var. Bakın nokta sıfırdan başlayıp nokta yediye kadar giden toplam sekiz tane dijital giriş var. Burada önemli bir yeri anlatmak istiyorum size. bir M kısmı. Bu bir M kısmına biz eğer eksi verirsek dijital girişlere artı yirmi dört volt veriyoruz. Eğer bir M'ye artı verirsek buradaki dijital girişlere eksi veriyoruz. Peki bu bizim nerede işimize yarar? P N P ve N P N sensör kullanımında işimize yarar. Eğer P N P sensörü kullanıyorsak bir M'ye eksi, dijital girişlere artı veriyoruz. Eğer N P N sensörü kullanıyorsak da dijital girişlere eksi geliyor. bir M'ye de o yüzden artı veriyoruz. Bunları ileride N P N ve P N P farkını da anlatacağız. Burada ise analog inputlar var. iki M kısmından eksi veriyoruz. Burası sıfırıncı kanalımız, burası birinci kanalımız. on iki on ikilerde sıfır on voltluk bir analog giriş sinyali mevcut. Burası demin bahsettiğimiz M M C kart, yani multimedya kart girişi. Buradan P L C'nin hafızasını arttırabiliyoruz veya P L C resetleme ile ilgili işlemleri buradan yaptırabiliyoruz. Bakın şurada dijital inputların durum ledleri var. Burada da dijital outputların durum ledleri var. Yani sıfırıncı kanala, bu inputların sıfırıncı kanalına sinyal geliyorsa buradaki durum ledi yanar. Bir örnek gösterelim. Örneğin ben bakın sıfırıncı kanaldan sinyal gönderdim. Buradaki durum ledi yanıyor. Başka bir kanaldan göndereyim. Başka bir kanaldan göndereyim. Bu şekilde sinyal geldikçe buradaki durum ledleri bize bunu bildirir. Sinyaller kesildiğinde ise ledler söner. Aynı şey dijital çıkışlar için de geçerlidir. Bakın dijital çıkışlarda da durum ledleri var. Şu anda sıfırıncı kanal dijital led yanıyor. Biraz sonra sönecek. İçindeki programa göre bu sistem çalışır. Şimdi dijital çıkışları da inceleyelim alt taraftan. Burada bakın bir kapak var. Kapaklardan bahsetmiştim. İstersek biz bu kapağı sökebiliriz. Buradan da dijital outputlarımızın bağlantılarının yapıldığı yerler. Yine L ve M'den beslemeleri yapıyoruz. Buranın dijital çıkışları alıyoruz. Şimdi hatırlıyorsanız genişleme modülleriyle ilgili bir yerden bahsetmiştik. Sinyal board'u yerleştireceğimiz yer. Üst taraftaki kapağı söküp Buraya istediğimiz genişleme kartını yerleştirebiliriz. Dikkat ettiyseniz burada dişi konnektör bağlantıları var. Bu dişi konnektör bağlantılarına bu modülleri yerleştirip gerekli donanım ayarlarını yapıp P L C'mizde kullanabiliriz. Burada durum ledleri var. Buradaki durum ledlerinden bahsetmiştik. Bakın şu anda run stop kısmında yeşil yanıyor. Burada ise bizim Profinet bağlantı konnektörümüz. Eğer bizim Profinet bağlantı konnektörümüzde herhangi bir fiziksel bir hata yoksa link ışığı yanar. Aynı zamanda R X T X kısmı da bize sinyal verir. Bilgisayar ile P L C haberleşme arasında herhangi bir problem yaşıyorsanız aslında ilk bakmanız gereken yer burası. Acaba fiziksel olarak gerçekten bağlantı yapılmış mı? Örneğin buradaki kabloyu biraz gevşeteyim ben. Bakın konnektör şu anda tam olarak bağlı değil. Dikkat etseniz link ışıkları sönmüş durumda. Kabloyu düzgün bir şekilde yerleştirdiğim zaman yandığını görebiliyorum. Genel anlamda P L C'mizle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Daha sonra daha ayrıntılı bilgiler vereceğiz.